Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Python'la gelen sözlük veri tipini işleyeceğiz. Yani dictionary veri tipini işleyeceğiz. Sözlük veri tipi günlük hayatta kullanmış olduğumuz sözlüklere aslında benzemektedir. Yani yapı itibariyle bir anahtar bir de değer vardır. Örneğin Türkçe, İngilizce bir sözlük oluşturuyorsunuz. İşte Türkçe'de merhaba kelimesinin İngilizce'deki karşılığı nedir? Hello. Buradaki merhaba sözcüğü bizim anahtarımız olacak. Hello ise bizim değerimiz olacak. Yani burası key, burası value kısmı. Veya tam tersini düşünebilirsiniz. Örneğin İngilizce Türkçe bir sözlük yapıyorsunuz. O zaman da hello'nun karşılığı Türkçe'de nedir? Merhaba. Bu da yine key kısmına gelmektedir. Yani anahtar oluyor. Bu da değerimiz oluyor. Evet, şimdi nasıl oluşturulduğuna bakacağız. Daha sonra da nerede kullanılabilir onları inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle oluşturulmasına bakalım. Bir tane değişken oluşturuyorum. Örneğin ogrenci adında bir değişkenimiz olsun. Ve bu ogrenci değişkenimizi sözlük tipinde oluşturabilmek için süslü parantezleri kullanacağız. Süslü parantezlerin arasına önce key yani anahtarı tanımlayacağız. Daha sonra da değerini tanımlayacağız. Aslında liste veri tipine benzemektedir. Liste veri tiplerini oluştururken nasıl yapıyorduk? Ogrenci diyorduk. Eşittir deyip köşeli parantez kullanıyorduk. Buraya örneğin adı gireceksiniz. İşte ne olsun? Ahmet. Ondan sonra soyadını gireceksiniz. Öztürk gibi. Burada biz anahtar belirlemiyorduk. Buradaki anahtarlar otomatik veriliyordu. Sıfırıncı değer, birinci değer gibi veriliyordu. Ama biz artık sözlük veri tipinde şu şekilde tanımlayacağız. Örneğin ad diyeceğiz. İki nokta üst üste. Daha sonra da adın karşılığı ne olacak? Ahmet olacak. Bu bizim birinci verimiz olacak. Sonrasında yine virgül koyarak ayıracağız. Mesela soyad. Soyad değerimizi hemen giriyoruz. Tekrardan Öztürk olarak girelim. Daha sonra örneğin öğrenci numarası. OGR no diyorum. Tabi bunları string ifade olduğu için tırnaklar içinde yazmamız gerekiyor ve anahtarla değeri ayırabilmek için de iki nokta üst üste kullanacağız. Öğrenci numarası string tipinde olmasın. Sayısal bir veri gireceğiz. Örneğin 165. Bunun dışında sözlük veri tipinin içinde listeleri de kullanabiliyoruz. Dersler olsun mesela. Aldığı dersler. İki nokta üst üste koyuyorum. Bu sefer içinde liste tanımlayacağım için köşeli parantez kullanıyorum. Ve değer olarak mesela bilişim olsun. Virgül koyuyorum. Matematik olsun. Virgül ekleyelim. Bir de fen olsun. Hadi fen bilimleri yazalım. Bu şekilde biz sözlük veri tipimizi tanımladık. Şimdi bunun içindeki verileri göreceğiz. Bunun içindeki verilerin değiştirilmesini, güncellenmesini, silinmesini, eklenmesini yapacağız. Daha sonra da döngülerle nasıl işlem yapılacağını göreceğiz. Şimdi bunun öncelikle bir tipine bakalım. Print type diyorum. Ogrenci.
Çalıştırıp bir test edelim. Bakın dict diye geldi. Yani dictionary sözlük veri tipinde olduğunu gördük. Tamam. Şimdi öğrencinin kendisini yazdıralım. Bakın bana olduğu gibi, yani şurada yazdığım gibi karşıma getirdi. Tabii biz bunları bu şekilde yazdırmıyoruz arkadaşlar. Ben buradan bir tane değer okumak istersem, mesela ad değerini, işte soyad değerini okumak istersem nasıl yapacağım? Köşeli parantezimi ekliyorum. Listelerde olduğu gibi sıfırıncı değeri girdiğim zaman ne yaptı? Hata verdi. Çünkü 0, 1 diye gitmiyor anahtarlarımız. Burada artık anahtarlarımız ad, soyad diye gidiyor. Ve ben buraya ad diyorum. Çalıştırdığım zaman bakın Ahmet'i yakaladı. Mesela dersleri yakalamak istiyorum. Dersler dedim. Çalıştırdığım zaman bakın liste şeklinde getirdi bana. O zaman liste şeklinde getirebiliyorsa buradaki değerleri, ben bir de başına şöyle 0 dersem ne yapacaktır? Bilişim kelimesini bana yakalayacaktır. Deneyelim. Bakın bilişim kelimesini yakaladı. Sıfırıncı indiste çünkü. Dersler anahtarına ait değerlerden sıfırıncısını getirdi. Eğer birincisini demiş olsaydım o zaman matematiği getirecekti. Evet, matematiği de yakaladık. Anahtarlar illaki string tipte olmak zorunda değildir. Bu ad yerine gelip 0 yazarsak yine olur. Soyad yerine gelip 1 yazarsak yine olur. Bakın şimdi mesela ben buraya şimdi geliyorum ve 0 yazıyorum. Bana neyi getirecektir? Ahmet kelimesini getirecektir. İşte 1 yazsam bana Öztürk kelimesini getirecektir. Evet, şimdi tekrar eski haline getiriyorum şu kısmı. Ad soyad diye kalsın. Çünkü biz buradaki değişken üzerinden devam edeceğiz. Var olmayan bir değeri çağırmaya kalkışırsak ne olur? Şöyle yapalım hemen. Öğrenci içinde e-posta diyorum. Çalıştırdığımız zaman bakın anahtar hatası geldi. Key error geldi. Oysa ki ben buraya get metodunu kullanırsam, get deyip e-posta dersem, şimdi bakalım nasıl olacak. Bu sefer bana none ifadesini getirdi. Yani böyle bir ifadenin olmadığını gösterdi. Ben bu gibi durumlarda istediğim bir mesajı yayınlatabilmek için bu get metoduna ikinci parametreyi yazacağım. İkinci parametreyi de böyle bir veri bulunamamıştır desin. Evet, şimdi deneyelim. Çalıştırdığım zaman böyle bir veri bulunamamıştır diye hatamızı verdi. Biz bu verileri bu şekilde elle oluşturmuyoruz. Bunları genellikle veri tabanından çekiyoruz. Tablodaki sütun ismi, tablodaki değer şeklinde çekebiliyoruz. Veri eklemek istersek nasıl yapacağız? Örneğin şuraya gelip e-posta zaten bulunamamıştır dedi. E-postayı tanımlayalım o zaman. Hemen öğrenci ne eklemek istiyorum? E-posta. Eşittir dedikten sonra öğrenciye girilecek olan e-posta adresini yazıyorum. asd@asd.
.com gibi bir ifadeyi girmiş olalım. Şimdi çalıştırırsak eğer hata verecek midir? Bakın hatamızı vermedi. Buradaki ifadenin de artık buradaki değişkene eklendiğini görebiliyoruz. İsterseniz komple tekrardan yazdıralım, bir görelim. Eklenip eklenmediğini görelim. Ogrenci diyorum. Çalıştırıyorum. Bakın e-posta diye ne yaptı? Ekleme işlemini gerçekleştirdi. Bu şekilde verilerimizi ekleyebiliyoruz. Var olan bir değeri değiştirmeye kalkışırsak. Örneğin şu kısımlarını artık yorum satırı haline getireceğim. Şuradan devam edeceğim. Ben buradaki ad kısmını değiştirmek istiyorum. Ne yapmamız gerekir? Ogrenci. Öncelikle adı seçiyoruz. Adı seçtim ve Ahmet kelimesi yerine Mehmet yazmasını söylüyorum. Şimdi çalıştırıp bir görelim. Ahmet yerine Mehmet ifadesinin geldiğini görebiliyoruz. Bu şekilde değiştirebiliyoruz. Birden fazla değeri değiştirmek istersek sürekli bu şekilde kullanmamız gerekir. Ogrenci ad, ogrenci soyad, ogrenci ogre no, ogrenci dersler diye değiştirme işlemini yapabiliriz. Ama bunun daha kolay bir yöntemi vardır. Bunu da yine yorum satırı haline getiriyorum. Ogrenci nokta update diyorum. Ve neleri değiştirmek istiyorsam burada anahtar ve değer karşılıklarını yazıyorum. Sözlük veri tipinde işlem yapacağımız için yine süslü parantezlerimizi ekliyoruz. Çünkü aynı burada olduğu gibi verilerin hem anahtarını hem de değerini yazmamız gerekiyor. Şimdi gelip buraya ad diyorum. Yine iki nokta üst üste. Yine değerimi giriyorum. Mehmet olsun. Virgülümü ekliyorum. Soyadı değiştireceğimi söylüyorum. Soyad. Hemen ne olsun o da? Doğan olsun. Bir de var olmayan bir değeri de eklemek istiyorum. Mesela e-postayı da buraya eklemek istiyorum. Geldim e-posta dedim. Çünkü en son halinde e-posta yoktu arkadaşlar burada. E-postayı ekliyorum. asd@asd.com gibi bir ifade olsun. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Son halini görelim. Bakın adı Mehmet yaptı, soyadı Doğan yaptı. Bir de e-posta adresini de ilave etmiş oldu. En sona geldi. Silme işlemini yapalım. Del dedikten sonra ogrenci diyorum. Çalıştırıp deniyorum. Öğrenci isimli bir değişkenin olmadığını, tanımlanmadığını gösteriyor. Del dediğimiz zaman komple o değişkeni ortadan kaldırıyor. Burasını tekrardan yorum satırı haline getiriyorum. Burayı da aynı şekilde yorum satırı haline getiriyorum. Devam ediyorum. Bir de pop ile istediğimiz bir veriyi silebiliyoruz. Mesela ben buradaki sözlükte bulunan OGRNO kısmını silmek istiyorum. Nasıl yapabiliriz? Pop metodunu listelerde kullanmıştık. İstediğimiz bir indisteki veriyi silebiliyorduk. Burada da aynı şekilde yapabiliyoruz. Nasıl yapıyorum? Ogrenci Nokta pop dedikten sonra hangi değeri silmek istiyorum? Örneğin OGR no'yu silmek istiyorum. Ve bunu aynı zamanda geriye de silmiş olduğu veriyi geriye de döndürebiliyor. Ne diyelim buna? OGR no diyelim, eşittir diyelim. Hem silmiş olduğu veriyi de göstermiş oluruz ekranda. Print diyelim. Silinen veri diyelim. Şuraya da bir virgül koyup OGR no değişkeninin değerini yazdıralım. Silinen veri 165 diyor. Bakın buradan da öğrenci no bilgisi silinmiş oldu. Pop dediğiniz zaman size geriye veri de döndürüyor. Şuralarını yine yorum satırı haline getiriyorum. Şimdi bu öğrenci değişkeninde kaç veri olduğunu, uzunluğunu görmek isterseniz eğer len metodunu kullanacağız. Len dedikten sonra şöyle yapalım. Kaç tane veri olduğunu görebileceğiz. 4 tane veri olduğunu gösteriyor. Ad 1, soyad 2, öğrenci numarası 3, derslerde 4. 4 tane veri olduğunu gösteriyor. Peki ben buradan sadece anahtarlarına ulaşmak istersem ad, soyad, OGRNO ve dersler kısmına ulaşmak istersem nasıl yapacağım? Öğrenci nokta key dediğiniz zaman size sadece anahtar değerlerini verecektir. Bakın ad, soyad, OGRNO, dersler diye verdi. Value derseniz sadece değerleri gösterecektir. Ahmet Öztürk 165 derslerin isimlerini yazdı. Items derseniz nasıl olacak peki? Yani öğeleri, içindeki elemanları dersek. Bakın ikili şeklinde verdi. Ad Ahmet, soyad Öztürk, OGRNO 165 derslerde de bu şekilde listeyi tanımladı. Şimdi ben bunu for döngüsüyle nasıl yapacağım? For dedikten sonra neyi almak istiyorum ben? Değer almak istiyorum. Değer in diyorum. Öğrenci nokta value. Bunu derseniz eğer öğrenci sözlüğünde bulunan değerleri alacak. Ahmet'i, Öztürk'ü, işte buradaki bilişim matematik feni alacaktır. Evet, bir deneyelim. Şu kısmını girintileyelim. Şuradaki kısmını da siliyorum. Değer diyorum. Çalıştırdığımız zaman Ahmet Öztürk 165 ve buradaki listeyi bana verdi. Keys dersem bu sefer sıralı bir şekilde bana anahtar değerlerini yazacaktır. Peki ben her ikisini de almak istersem nasıl yapacağım? Şimdi şöyle bir de deneyelim. Öğrenci deneyelim ve çalıştıralım.
Bana sadece anahtar değerlerini verdi. Şöyle yapabilir miyiz acaba? Ben hem anahtarları hem de değerlerini, karşılıklarını almak istiyorum. O zaman şöyle yapacağız. Items dedikten sonra şuraya iki değer tanımlayacağız. Bir anahtar, bir de değer diyorum. Yazdırırken de anahtar şöyle virgülle ayıralım. Şurada bir iki nokta üst üste ekleyelim ve değer diyelim. Şimdi çalıştırdığımızda anahtar ve değerleri bana getirdi. Peki ben buradaki sadece bilişim, matematik ve fen bilimlerini sıralı bir şekilde yazdırmak istiyorum. Onu nasıl yapabiliriz? Gelelim bir for daha tanımlayalım. Dersler diyelim. In öğrenci içindeki hangi değeri alacağız? Dersler değerini alacağız değil mi? İki nokta üst üste ekliyorum. Hemen print diyorum. Dersler. Deneyelim. Gördüğünüz gibi bu sefer liste içindeki verilere de sıralı bir şekilde erişebildik. Bilişim, matematik, fen bilimlerini getirebildik. Artık bunların üzerinde istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Buradaki veri tipinin bu şekilde elle oluşturmayacağımızı, bunların biz daha sonradan veri tabanı ile ilişkilendirdiğimiz zaman programlarımızı veri tabanından çektiğimiz verilerle dolduracağız. Peki şöyle detayına girmeyeceğim ama az çok gösterebilmek adına. Bakın burada bir SQLite veri tabanım var. Bu veri tabanında öğrenci isimli bir tablom ve bu tablonun içinde bir ID değeri, ad değeri, soyadı, OGR no, sınıf gibi bilgilerimiz var. Ben buradan sütun isimlerini burada görmüş olduğunuz key değerine, yani anahtar değerine, içinde görmüş olduğunuz Ahmet ifadesini de buradaki isimden alacağım. Daha sonra soyad kısmı gelecek. İşte soyad kısmını ben nereden alacağım? Buradaki kısımdan alacağım. İşte ondan sonra OGR no. Bunlar bizim anahtar kelimelerimiz olurken içindeki veriler de bizim değerlerimiz olacaktır. Dediğim gibi bunları ilerleyen zamanda öğreneceksiniz zaten. Sözlük veri tipi ile ilgili anlatacaklarımız bunlardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.